Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem şekliyle hem de lezzetiyle nefis bir poğaça tarifi hazırladım. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle karıştırma kabına 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı toz maya, 1,5 yemek kaşığı toz şeker ilave ederek şöyle bir karıştırıyorum. Şekerin ve mayanın biraz aktifleşmesini sağlıyorum. Evet, vaktiniz varsa daha da eritebilirsiniz arkadaşlar. 1 su bardağı sıvı yağ ekledim. Bir tane yumurtanın beyazını içerisine, sarısını da üzeri için ayırdım. Yine şöyle 1-2 tur karıştırıyorum ve daha sonra unu ilave ediyorum. Öncesinde unun yarısını ekledim. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Hamuru spatula ile şöyle karıştırıyorum, toparlıyorum. Evet, un az geldi. Tekrar ekliyorum unu. Gördüğünüz gibi hep her şekilde kontrollü bir şekilde ekliyoruz unu. Aksi takdirde sert bir hamur olacaktır. Evet, bütün unu aldım içerisine ve spatulayı çıkararak elimle kıvam alıncaya kadar hamuru güzelce yoğuruyorum. Her zaman belirttiğim gibi arkadaşlar, hamur işlerinde hamurun kıvamı çok önemli. Hamurun yoğrulma şekli çok önemli. Ne kadar iyi ve kaliteli hamur yoğurursanız o kadar iyi sonuçlar alırsınız. Hamurum ele yapışıyor diyerekten kesinlikle un eklemesi yapmayın. Hamur kıvamını aldıkça gördüğünüz gibi elinizi bırakıyor. Yağlı bir hamur olduğu için yapışmıyor arkadaşlar. Mutlaka tezgahta bu şekilde iyice yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Yumuşacık bir hamur yoğurmanızı öneriyorum arkadaşlar. Ne kadar yumuşak olursa poğaçalarınız, yaptığınız hamur işleriniz pamuk gibi olur. Bunlar önemli ayrıntılardır. Tekrar aynı kaba alıyorum. Üzerini streçleyerek balkonda güneşte ben 20 dakika arasında mayalandırdım. Sizler de güneşe koyarak bu şekilde mayalandırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gayet güzel mayalandı. Bir yemek kaşığı maya var çünkü içerisinde. Havasını alıyorum. Şöyle maya kokusu çıkması için. Daha sonra tekrar tezgaha alıyorum. Bakın mayalandıkça daha da böyle pamuk gibi oldu hamurumuz.
İki parçaya bölüyorum. Her bir parçaya 6'şar beze çıkarıyorum. Toplamda 12 tane beze yapıyoruz. Poğaça miktarını bezeleri küçük tutarak daha da çoğaltabilirsiniz ya da büyük tutarak azaltabilirsiniz. Bunlar tamamen sizin tercihiniz. İsterseniz farklı şekillerde verebilirsiniz ama bu şekil gerçekten çok güzel. Mutlaka yapıp deneyin. Bütün bezeleri yuvarladım. Gördüğünüz gibi hepsi de eşit bir şekilde. Daha sonra düzelterek üzerini streçle tekrar örtüyorum. Mutlaka üzerini örtün. Aksi takdirde kabuk tutacaktır ve açılırken yırtılmalar ve çatlaklıklar olacaktır. Lütfen bunlara dikkat edelim. İç harcı için lor peyniri ve maydanoz kullanacağım. Lor peynirim tuzsuz olduğu için tuz ekledim içerisine bir miktar ve bir miktar da maydanoz kıydım. Çok aşırı maydanozlu sevmiyoruz. İçerisinde bu şekilde koymak yeterli geliyor bize. Örneğin farklı iç harçları da kullanabilirsiniz. Farklı peynir çeşidi de kullanabilirsiniz. Yani sadece lor peyniri diye düşünmeyin. Beyaz peynir, kaşar peynir her türlü yakışacaktır. Aldığım bezeyi uzunlamasını açıyorum. Kare değil, bu şekilde oval bir şekilde açıyorum. Açabildiğiniz kadar açın. Bütün bezelerimi bu şekilde açmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hamur yumuşacık arkadaşlar. Sert bir hamur yoğurursanız mutlaka yaptığınız poğaçalarınız biraz sert olur. Yumuşacık pamuk gibi olmaz. Bunlar önemli ayrıntılar. Verdiğimiz un miktarında 2-3 yemek kaşığı fazla ya da eksik kullanma şansınız olabilir. Lütfen bunları göz önünde bulundurun. Bu şekilde açmaya devam ediyorum. Yeni gelen takipçilerim, eğer sizinle ilk kez bu videomda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, 8 tanesini açtım. İç harcını öncesinde şöyle biraz daha düzenliyorum. Daha sonra iç harcını bir tarafa gelecek şekilde şöyle yerleştiriyorum. Ortasını koymayın çünkü bir kenarından katlayarak içe katlayarak gideceğimiz için bu şekilde koymanızı tavsiye ediyorum.
Hem şekli hem de poğaçamızın lezzeti gerçekten çok güzel oluyor. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet şifa olsun. Eğer yapar denerseniz de yorum kısmından görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Her birinizin yorumlarını tek tek okuyorum ve tek tek geri dönmeye çalışıyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Evet, katlama şekli bu şekilde arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim. Bir ucunu alarak şöyle bastırıyoruz. Tekrar katlıyoruz. Tekrar bu şekilde devam ediyoruz. En son birleştirme kısımlarını unutmayalım. Açılmaması için bunlar çok önemli. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi gayet pratik bir yapımı var. Oldukça kolay bir tarif. Evet, bütün poğaçalarımı bu şekilde hazırladım. Bu bir nevi açmayı da benziyor arkadaşlar. Ama açmadaki gibi tereyağı falan kullanmıyoruz. Onun için poğaça ismini veriyorum ben. Ama şekli açma şekline benziyor. Tekrar gösteriyorum. Bir tarafını döndürüyorum. Bir tarafını tutuyorum. Daha sonra bu şekilde içe doğru birleştiriyorum. Ve gördüğünüz gibi yapımı da gerçekten kolay. Evet. Bütün poğaçaları bu şekilde hazırladım. Bir tepsi poğaçamız çıktı. 12 tane arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha sonra üzerine ayırmış olduğumuz yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı süt ekledim. İyice karıştırıyorum ve poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Hamur işleri gerçekten olmazsa olmazımız. Hele ki çocukların beslenmelerinde, 5 çayında misafirlerimizi ağırlayabileceğimiz harika bir hamur çeşidi arkadaşlar. Bütün poğaçaları bu şekilde sürelim. Üzerine dilerseniz susam, çörek otu da kullanabilirsiniz. Ben sade yapmak istedim bugün. Üzerine hiçbir şey kullanmadım. Evet. 180 derece alt üst ayar fırına pişmeye gönderiyorum. Yaklaşık 20 ila 25 dakika arasında pişecektir. Lütfen kontrollü pişirelim.
Evet. Poğaçalarım pişti. Nar gibi kızardı. Şöyle gördüğünüz gibi ilk sıcaklığı çıktı. Üzerini mutlaka fırından çıkar çıkmaz üzerini örtelim. Şöyle bir tanesini de göstermek istiyorum. İnanın altı üstü gayet güzel bir şekilde pişti. Yumuşacık, pamuk gibi gördüğünüz gibi. Şöyle bölerek de sizlere göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Bugünlük de sizlere bu güzel tarifimi verdim. Umarım beğenmişsinizdir. Sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Elimden geldiğince detaylarını verdim. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından sizlere yardımcı olabilirim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.